Henüz minicik bir bebekken karnınız acıktı ve ağladınız. Sesinizi duyan yok. Biraz büyüdünüz ve yaşamda yol alabilmek için yürümeye çabalarken ilk adımınızı attınız. Düşersem beni kaldıracak biri var mı diye şöyle bir dönüp arkanıza baktınız. Sizinle ilgilenen yok. Biraz daha büyüdünüz sonrasında. Oyun oynamak için ebeveynlerinizi heyecanla beklerken okula bırakıldınız. Sonra biraz daha büyüdünüz. Ergenlik sardı bedeninizi. Kimliğinizi oluşturmanın sancısıyla kıvranırken örnek alabileceğim birisi var mı diye etrafınıza baktınız. Kocaman bir boşlukla karşılaştınız. Biraz daha büyüdünüz. Üniversite için evden ayrılma zamanı dayandı kapıya. Belki hiç zor olmadığını hissettiniz. Belki de ilk defa siz terk edeceğiniz için bir yeri endişelendiniz. Ancak her şeye rağmen gittiniz. Biraz daha büyüdünüz sonra. İlk aşk kalbinizden karnınıza doğru yayıldı ama bir türlü oraya ait hissedemediniz. Ya giderse, ya tek başıma bırakılırsam bir gün, ya incinirsem en derinden yeniden diye düşünüp aşkınızdan olabildiğince kaçtınız. Ya da tam tersi, sizi hiç bırakmasın diye ona sımsıkı yapıştınız. Tanıdık geliyor mu bu hikaye size bir yerlerden? Selam, ben Büşra. Bunu Biraz Açar Mısın podcast'inin 37. bölümüne hoş geldin. Beni ilk defa bu bölümde tanıyorsan eğer, dediğim gibi ben Büşra, uzman psikolojik danışmanım. 2 yıldır burada kendi deneyimlerimden yola çıkarak önce kendi içimde açtığım konuları sonra burada seninle paylaşıyorum. Evet, bu kadar yeterlidir diye düşünüyorum. Aramıza hoş geldin. Ha bu arada açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak beni Instagram'dan ve Spotify'dan da takip etmeyi unutma lütfen. Bu bölümün diğer bölümlerden önemli bir farkı var arkadaşlar. Bu bölümle birlikte yol alışımızın 2. yıl dönümünü kutluyoruz. Evet, podcast'imiz artık tam olarak 2 yaşında. Emekleme aşamasını geçip yürümeye başlayan bir çocuğa dönüştü artık bu mini kergele. <laughs> Kendimi hakikaten çok farklı hissediyorum. Ebeveyn olmak böyle bir şey mi? İnanın hiç bilmiyorum. Dinleyiciye nasıl ulaşacağım diye endişeyle çıktığım bu yolda bugün neredeyse 6000 kişilik kocaman bir aile olduk. İlk günden bu yana beni burada yalnız bırakmayan dinleyicilerime minnetle teşekkürlerimi iletiyorum. Ve yeni gelenlere de kocaman bir hoş geldin tekrardan. Bu bölüm böyle hüzünlü ve tetikleyici bir konuyu seçmek istemezdim. Ama ilk bölümde neden vazgeçemiyoruz diye başlatmıştım bu yolculuğu.
Bugün ikinci yılını doldururken bu podcast, belki de bu süreçte öğrendiklerim ve fark ettiklerim beni bu konuya getirdi. Sahiden neden vazgeçemiyorduk bazı meselelerden? Evet, bölümün çıkış noktası bu oldu benim için. Hadi daha fazla uzatmadan başlayalım. Ne dersiniz? Terk edilme korkusu incecik ipte yürüyen bir cambaz gibi. Aşağıdaki boşluğa düşme ihtimali her adımda içimizi ürpertse, ipin diğer ucunda güvenli bir platform olduğunu bilsek bile ipi tutan ellerin bir gün bizi bırakacağından korkarız. Rüzgarın en hafif esintisi bile dengemizi bozacak gibi gelir. Ama adım attıkça dengenin kendi içimizden geldiğini ve ipi tutan ellerin de aslında bizi desteklediğini fark ederiz. O ipte attığımız her adım kendimize doğru yaptığımız bir yolculuk olur sonrasında. Bu bölümü dinleyerek de kendine doğru bir adım attığını unutma. Ve bu mücadele için kendinle gurur duy, olur mu? Yumuşak bir başlangıç yapmak istedim. Çünkü bu konu birçoğumuz için zorlu bence. Yer yer şarkılardan, yer yer edebiyat alıntılarından, yer yer de yaralarımızdan bahsedeceğim. Dinlerken belki zaman zaman tetiklenebilirsin. İşte tam da o tetiklendiğin yerlere bakman, kendine iyi gelmen için, belki döngünü kırman için bir şans olarak gör burada anlattıklarımı ya da dinlediklerini. Şimdi daha önce de bahsettiğim şema terapiden ve terk edilme şemamızdan bahsederek açacağım meseleyi. Şemalar çocukluk dönemimizden itibaren gelişmeye başlayan ve yetişkinlik hayatımızda da varlığını sürdüren hayatı, dünyayı, insanları ve aslında kendimizi algılama biçimimiz. Aslında şemalarımızı zihnimizin odacıklarına benzetebiliriz. Şimdi her konuyla ilgili bir odacığımız olduğunu hayal edin. Her odanın da belirli bir deneyim ve inançla ilişkili olduğunu. Bu odalar çocukluktan beri o konuda getirdiklerimizi koyduğumuz öğrenmelerimizle dolu. Bazı odalarımız aydınlık, bazı odalarımızsa karanlık ve soğuk. İşte geçmişteki deneyimlerimizle doldurduğumuz odacıklarımız bugün bazı konular gündeme geldiğinde otomatik tepkiler vermemize yol açar. Tıpkı otomatik pilot gibi bilinçsiz bir şekilde devreye girer ve tepkilerimizi yönlendirir. Örneğin terk edilme şemasına sahipsek, ilişkilerde sürekli terk edilme korkusuyla hareket ediyor halde buluruz kendimizi. Çoğunlukla çocukluğumuzdan beri sahip olduğumuz bu ezberler şemalarımız sayesinde bize tanıdık gelir. Bu ezberlerden dolayı mutlu olmadığımızı bilsek bile bir şekilde şemalarımızın bizi götürdüğü yollardan yürümeye devam ederiz.
O yollar adeta bizi kendisine çeker. Bazen bana Instagram'dan soruyorsunuz, neden hep benzer sorunları yaşıyorum, benzer kişilere çekiliyorum diye. Cevabı burada, şemalarımızda saklı işte. Peki gelelim terk edilmeye. Bunun şemalarla ne ilgisi var Büşra deme. Öyle çok ilişkisi var ki. Terk edilme şeması diye bir şemamız bile var. Yani öyle bir odacık hayal edin ki içinde şöyle düşüncelerimiz ikamet ediyor. Bakın bakalım sizin odacıklarınızdan birinde bu düşüncelerden bazıları mevcut mu? Şimdi o düşünceleri sıralayacağım. Partnerimin nerede olduğunu veya ne yaptığını bilmiyorsam gerçekten kaygılanıyorum. İlişkilerde o kadar kaygılı oluyorum ki daha en baştan ilişkiyi sabote ediyorum veya yakınlık kurmaktan tamamen kaçınıyorum. İnsanların benden uzaklaştıklarını düşündüğümde benden uzaklaşmasınlar diye onlara tutunmak, adeta yapışmak istiyorum. Kendimi sık sık bana bağlı kalamayan insanlarla ilişki içinde buluyorum. Duygularımı ve ihtiyaçlarımı kendime saklıyorum. Bir başkasıyla bunları paylaşmak bana çok korunmasız hissettiriyor. Partnerime gerçekte kim olduğumu gösterirsem beni terk edeceğinden endişeleniyorum. Bir ilişki içindeyken kendi hayatıma odaklanmakta zorlanıyorum. Genellikle partnerimin duygularının değiştiğine dair işaretler arıyorum. Tanıdık geliyor mu bu düşünceler size? Zihin odalarınızdan birinde bu düşünceler ikamet ediyor mu sahiden? Cevabınız evetse yalnız olmadığınızı bilin isterim öncelikle. Terk edilme şeması birçoğumuzun çocuklukta edinmiş olduğu ve şu anki ilişkilerinde de yansıma gösteren bir şema. Sizde hangi şemaların bulunduğunu öğrenebilmeniz için açıklama kısmında bir test paylaşıyor olacağım. Bölümü dinledikten sonra oraya da bakabilirsiniz. Ne diyorduk? Çocukluğumuz değil mi? Ne konuşursak konuşalım, dönüp dolaşıp çocukluğun limanında buluyoruz kendimizi. Limandan denize açıldıkça farkındalıklarımız da derinleşiyor. Bazılarımız yüzme bilmediği için boğulmaktan korkuyor ve limanda kalmayı tercih ediyor. Bazılarımızsa ilerledikçe kaybolmaktan korkuyor. Şimdi güvenli bir gemide hafifçe denize doğru açılacağız. Hazır mısınız? Fiziksel olarak yanında bulunsa bile bir çocuğa bakım veren kişi, annemiz, babamız, eğer duygusal olarak bizden uzaklaştıysa, mesela annemiz depresyona girdiyse ya da yeni bir bebek dünyaya getirdiyse, çocuk halimizle bizler bunu terk edilme olarak deneyimleyebiliyoruz. Ve böyle deneyimleyince de terk edilme şeması geliştiriyoruz.
Yine çocukken bize bakım veren kişinin uzun süre bizden ayrı kalması gereken durumlar olduysa, örneğin annemiz hastalığından dolayı bir süre hastanede kalmak zorunda kaldıysa ya da babamız şehir dışında çalışmaya gittiyse yine terk edilme şeması geliştirebiliyoruz. Ya da anne babamız sürekli kavga ediyorsa, belki boşandıysa, ebeveynlerimizden birisi duygusal ve fiziksel olarak evden uzaklaştıysa, bunu da terk edilme olarak deneyimliyoruz. Sadece bunlar değil elbette. Örneğin anne babamız ilgisini tutarsız bir şekilde gösteriyorsa ya da tam tersine aşırı koruyucu bir tutum içine girip bizimle ilişkisini bağımlı ve yapışık bir hale getiriyorsa, böyle olduğunda da terk edilme şeması geliştirebiliyoruz. Aşırı koruyan ebeveyn terk etmek yerine yapışır Büşra. Neden terk edilme şeması geliştiriyoruz diye soruyor olabilirsin şu anda. Hemen açıklıyorum, merak etme. Bu tarz ebeveynler çocuğun kendilerinden bağımsızlaşmasına ve özerklik geliştirmesine izin vermezler. Her işi onun yerine yapar, çocuğun hayatı deneyimlemesinin, bazı tehlikeleri görmesinin önüne geçer. Çocuğuna aslında olmayan düzeyde iyi bir dünya sunar. Bu nedenle çocuk artık hayata karışması gerektiğinde bir türlü kendine güvenemez. Ayakta kalabilmek için bakım vereninin desteğine ihtiyaç duyar. Onsuz hayatta var olamayacağını düşünür. Onsuz kendini hayal edemez. Dolayısıyla onu kaybetmekten yoğun bir şekilde korkar. Terk edilme şemasını da bu şekilde oluşturmuş olur işte. Çocukken yalnız olmak ve terk edilmiş hissetmek yaşayabileceğimiz en acı verici deneyimlerden birisi. Terk edileceğine inandırılarak büyütülmüş bir çocuk, yetişkin olduğunda da bir başkası tarafından sevileceğine inanmaz. Peki buraya kadar anlattıklarımdan terk edilmeye dair bir endişen olup olmadığını çıkardıysan eğer, bu korkuya sahip biz faniler nasıl ilişki kuruyoruz, nasıl partnerler seçiyoruz kendimize, biraz da oraları açalım. Bölüme hazırlanırken bir yandan şarkı açıp evde temizlik yaptığım bir anda Yaşar'ın Kuşlar şarkısı çalmaya başladı. Ben Yaşar'ı çok severim arkadaşlar. Bu da böyle bir dipnot olsun burada. Kuşlar şarkısını da daha önce defalarca dinlememe rağmen hiç böyle duymamıştım sözlerini. Zihnim terk edilme konusuyla meşgul olduğu için sanırım bu şarkıyı ilk kez böyle duydu. Şimdi size çok az dinletmek istiyorum bu şarkıyı.
Sakın sen kuşlara Uyma. Kuşlar her baharda gelirler ama sonbaharda göçerler aşkım. Sakın sen kuşlara uyuma. Sen kuşları sevdin, oh, sen de gider miydin, oh. Sen hala kuşlara hayran.
Bu şarkı terk edilme korkusu olan birini anlatıyor aslında. Bu korkuya sahip bir kişi ilişki içinde nasıl oluyor derseniz şu sözler çok güzel özetliyor bence. Kuşlar her baharda gelirler ama sonbaharda göçerler. Aşkım, sakın sen kuşlara uyuma. Sen kuşları sevdin, sen de gider miydin? Sen hala kuşlara hayran. Kuş orada durduğundan emin olamayacağımız, her an kanatlanıp uçabilecek, kafese koysak kendi olmasını engelleyeceğimiz, yere göğe sığmayan bir canlı değil mi? Sevgiliyi kuşa benzetmek, sakın sen kuşlara uyma demek, ne olur beni terk etme demekle ne de güzel eş anlamlı. Ama Yaşar'cığım, hayat kısa. Kuşlar da elbette ki uçacak değil mi? Neyse, biz terk edilme korkusuna sahip birisi nasıl partner seçer kendine, orayı açalım biraz da. Eğer terk edilme şemasına sahipseniz farkında olmadan kendinize şu düşünceyi kanıtlamaya çalışıyor olabilirsiniz. Ben sevilmeye değer değilim. Kimse beni tam olarak sevmeyeceği için yanımda ömür boyu da kimse olmayacak. Herkes günün birinde beni terk edecek ve yalnız kalacağım. Bu düşünce terk edilmeye dair kanıtlar toplamaya çalışan odacıklarımızdan yankılanır. Bizi gerçekten seven, terk etmeyecek birisiyle ilişki kurabilsek dahi onun bir gün gideceği ihtimali aklımızın en orta yerinde durur. O kişinin en ufak hareketlerinden bile gideceğine dair anlamlar çıkarmaya çalışırız. Ve baktık hala orada duruyor. Bu defa da kendi davranışlarımızı farkında dahi olmadan sağlıksız bir hale getirir, adeta karşımızdaki bizi terk etsin diye aktif bir bilinç dışı çaba gösteririz. Bu, terk edilme şemasına sahip ancak sağlıklı bir ilişki içinde olan kişinin gösterdiği bir tutumdu. Ama genelde pek de sağlıklı olmayan ilişkiler içinde bizi çekecek partnerleri seçeriz. O kişiler şimdi kendini çok iyi biliyorlar, değil mi? <laughs> Mesela sadakat göstermeyen, bağlılıktan kaçınan, birçok kişiyle ilişki sürdürebileceğini tahmin ettiğimiz, arkadaş ortamlarında aman o çocuktan ya da o kızdan uzak dur denilen kişilere çekiliriz. Ne de olsa sadakat göstermeyen bir kişi günün birinde mutlaka bizi terk edecektir, değil mi?
Ya da belki evli, belki ilişkisi olan, belki de uzun süreli bir ilişki istemeyen kişilere çekiliriz. Yine aynı sebeple tabii ki. Çocukluğumuzda da yetişkinler tahmin edilemez davrandıkları için, yani bir dakika iyiyken sonraki dakika soğuk ya da mesafeli oldukları için duygusal olarak tutarsız kişilere de çekiliyoruz. Tıpkı tutarsız davranan ebeveynlerimiz gibi. Bir gün yanımızda bize destek olurken diğer gün biz yokmuşçasına davranan kişilere çekiliyoruz. Bir yerde okumuştum, şimdi anımsayamıyorum nerede okuduğumu ama şöyle bir şey diyordu. Ulaşılamayan insanların peşinden koşmak kendini terk etmektir. Belki de asıl kaynak burada. Kendini terk etmek. Aslında kendinde hiç var olamamak. Kendinde var olamadığın için bir başkasında var olmaya çalışmak. O yüzden belki seni hiç bırakmasın diye ona sımsıkı yapışmak. Ya da zaten hiç orada var olamayacağını bildiğin için ona hiç yaklaşmadan kaçınmak. Bazense terk edilme korkumuz olmasına rağmen bize yaklaşmalarına izin veririz. Ancak olur da tehdit altında hissedersek kendimizi saldırgan, tepkisel ve dengesiz davranabiliriz. Peki buraya kadar terk edilme şemasının ne olduğundan, bu şemanın nelerden kaynaklandığından, eğer bizde bu şema varsa nasıl partnerler seçtiğimizden ve ilişkide nasıl davrandığımızdan bahsettim. Şimdi ne olacak Büşra diyorsan eğer, yapabileceğin birkaç şey önereceğim sana. Ama ilk öncelik terk edilme şemasına sahipsen bir uzmandan terapi desteği almak olmalı. Çünkü her ne kadar anlatması dile kolay olsa da bu şema tetiklendiğinde inanılmaz acı veriyor arkadaşlar. Bu acıyla baş başa kalmaksa oldukça zorlayıcı. O yüzden eğer imkanınız varsa bir uzmandan terapi desteği almak ilk önceliğiniz olmalı. Diğer bir yol sağlıksız ilişki dinamiklerinden kaçınmak. Terk edilme şemamızın etkisiyle girdiğimiz sağlıksız ilişki kalıplarını tanıyıp bu kalıpları değiştirmeye çalışabiliriz. Örneğin mesafeli veya kaçınmacı bir partnere çekilmek yerine duygusal olarak erişilebilir ve destekleyici partnerler seçmek bu kalıpları kırabilir. Yani aslında bir ilişkiyi başlatmadan önce yaptığınız tercihler terk edilme şemanızın tetiklenmesinin önüne de geçecektir. Ama diyelim ki böyle bir ilişki içine girdik. Zihin odacıklarımızdan beni terk edecek şeklinde sesler yankılanıyor.
Bu sesin gerçek olmayan otomatik düşünceleri dile getirdiğini kendimize hatırlatıp ilişkimizde sorunlar olsa da ikimiz de istediğimiz sürece bunları çözebiliriz şeklinde daha dengeli düşünceler geliştirerek odacıklarımızdaki sesleri yeniden yapılandırabiliriz. Eğer terk edilmekten korkuyorsak, duygularımızı, yani bu düşünceye dair korku ve kaygılarımızı dile getirmek bizim için oldukça zorlayıcı olabilir. Bizi tetikleyen durumlarda partnerimizle açık iletişim kurmak, korku ve kaygılarımızı dile getirmek bu şemanın ilişkimizi ele geçirmesini önleyebilir. Peki bu şemayı neler etkiliyor? Nasıl fark edeceğim Büşra diyorsan hemen orayı da anlatıyorum, merak etme. <laughs> Aslında neredeyse her bölüm dediğim gibi bize en iyi gelen farkındalığı sağlayacak yol yazmak. Sizi bir şeyin tetiklediğini düşündüğünüzde o gece uyumadan önce kendinize yazmak için bir yarım saat tanıyın ve defterinize şu soruların cevaplarını yazın. Eğer not etmek istiyorsanız birazcık zaman tanıyorum size. Şimdi soruları söylemeye başlayacağım. Benim terk edilme korkumu tetikleyen, bana bunu hissettiren olay ne? Bu olay bana kendim hakkında ne düşündürdü? Veya benim ilişkilerim, dünya, insanlar hakkında beni neye inandırdı? Tüm bunların sonucunda duygusal ve fiziksel olarak ne hissediyorum? Bu konuya ya da duruma daha farklı, daha sağlıklı nasıl bakabilirim? Bu sorulara vereceğiniz cevaplar sizi tetikleyen olaya dair farkındalık kazanmanızı sağlayabilir. Peki bizi tetikleyen olaylara dair de farkındalık kazandık. Peki bu terk edilme korkumun nedeni nereden geliyor, bunu nasıl bulacağım diyorsan onun içinde başka sorular var elimde. Şimdi hazırsan o soruları söyleyeceğim sana. Terk edilme korkumuzun nedenini bulmak istiyorsak eğer, bu korkuyu destekleyen kanıtlarım neler? Bu korkuyu bende kimin arttırdığını fark ediyorum. Bir ilişkide kendimi güvende ya da güvensiz hissetmeme neden olan olaylar neler? Korkum şu anki ilişkimden mi yoksa geçmişteki bir ilişkimden mi kaynaklanıyor? Terk edilme korkumdan dolayı ilişkilerimde hangi kalıpları fark ediyorum? Terk edilmekten korkan tarafımın iyileşmesi gerektiğini nasıl hissediyorum? Şu anda size bu soruları sorarken zihnimden onlarca cevap hızlıca akıp gitti. Eminim ki size de benzer şeyler olmuştur. O akıp giden cevapları tutmak, elimize almak, avucumuza çevirip şöyle bir incelemek istiyor muyuz? İncelediğimizde göreceğimiz şeylere hazır mıyız? Eğer hazır değilsek, avucumuza aldığımız o düşünceleri hemen incelemek zorunda değiliz. Siz ne zaman hazır hissederseniz. Unutmayın.
Gerçekten birçoğumuz için tetikleyici bir bölüm olduğuna eminim. Şimdi bu bölümde bir şarkıdan daha bahsedeceğim size. Daha önce de söylediğim gibi bazı şeylerin tesadüf olmadığını düşünüyorum ben. Hangi konuda bölüm yapsam diye düşünüp bir yandan yürüyüş yaparken kulaklığımda Sultane Galba isimli Farsça bir şarkı çalıyordu. Farsça şarkılar beni her zaman başka bir yerden etkiliyorlar. Neden bilmiyorum. Şarkının melodisi ve ruhu o anda bana o kadar yakın hissettirdi ki şarkıya odaklanarak yürümeye devam ettim. Ve yolda yürürken şarkıyı en az 5 defa daha dinledim. Tabii bu kadar fazla dinleyince beni bu şarkıda ne çekiyor? Ben bu şarkıda acaba neyden etkilendim diye merak ettim ve eve geldiğimde şarkının Türkçe sözlerine baktım. Sonra hangi konuda bölüm yapacağıma karar verdiğimi anladım. Bugün bu şarkıyla veda edeceğim size. Önce veda edeceğim, sonra şarkının Türkçe sözlerini söyleyeceğim ve sonra sizi şarkıyla baş başa bırakacağım. Öyleyse bir sonraki bölüme kadar kendinizi terk etmemeniz dileğiyle. İyi bakın kendinize. Şarkının sözleri ise şöyle. Kalbimin bir yanı git diyor. Diğer yanı ise gitme. Takati kalmadı artık kalbimin. Sensiz ne yaparım ben? Ey güzel, aşkının yanında ne de küçüktür dünya. Seni yad ediyorum her yerde. Terk edemem ki seni.
یه دل میگه برم برم، یه دلم میگه نرم نرم، طاقت نداره دلم دلم بی تو چه کنم. پیش عشق زیبا زیبا خیلی کوچیک دنیا دنیا، با یاد تو هم هر جا هر جا ترکت نکنم. سلطان قلبم تو هستی تو هستی، دروازه های دلم را شکستی، پیمان یاری به قلبم تو بستی، با من پیوستی. اکنون اگر از تو دورم ز هر جا، بر یار دیگر نبندم دلم را، سرشارم از آرزو و تمنا ای یار زیبا.